Performansta gördüm 4 gol attım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar. Bugün Kapışma Ligi'nde devam ediyoruz. Arkadaşlar takımları gösteremedik. Maça geçiyoruz direkt.
Arkadaşlar niye biliyor musun? Çok üşendim, dedim ki videoyu açmayalım takım kısmında.
Arkadaşlar şaka yapıyor.
Evet öyle dedim. Yalancı zaten.
Kanka demedim, yalan de.
Arkadaşlar.
Başlıyoruz arkadaşlar. Arjantin paketini aldık. Lionel Messi. La oğlum adamı yürütemiyorum.
Bana ne, bana ne?
Bana ne, bana ne.
Bana ne? Uy. Berka, uy. Uy. Hayır Messi. Pas at adam ya. Pedri. Uf.
Of erkek ya.
Erkeğim ya, çok erkek.
Sade dedi ya. Er. Brr şibidi dop dop dop. Yes yes yes. Şibidi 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 şibidi.
Toro Martinez derken Danilo.
Danilo Pereira.
Hayır Danilo Pereira değil, Danilo Şef.
Tamam Danilo şef olsun bana.
<laughs>
Biliyorum oğlum, Danilo Pereira aklıma geldi, söyleyeyim dedim.
Benim de Danilo Şef geldi.
Ne alaka?
<laughs> Ben senin gibi yemeklerle besleniyorum. Ben senin gibi öküz yavrusu gollerle besleniyorum.
Ya oğlum ben o kadar yemek yemiyorum. <laughs> Beyinsiz bu çocuk.
Yalan söyleme ya. Hanın doğum gününde 2 tabak patates salatası yedi.
Ya. Kanka ya buraya yeri mi? <laughs> Kanka bir şeyim, ben o aldığım şeyi yemedim.
Evet. Ana yarısı 8 tane de 8 tabak aldın ama.
Messi'ye kafa golü.
Efendim. Ne oldu? Tamam anneanne.
O ne oğlum, o nasıl bir vuruş? Bu adam yüzlük değil mi? Nasıl bir vuruş o ya?
Niye yüzlük biliyor musun? Sana yüzlük. Arkadaşlar bu gerizekalı bedava Messi verdi oyun. Bu gitti yine Messi aldı.
Sana ne kardeşim, alamaz mıyım?
Tamam.
Kanka almışım ama. Alamazsın diyorsun da almışım.
Tamam sat gene o zaman.
Niye?
Öyle yapacaksın çünkü.
Yapmıyor.
Yapacaksın.
Ya bırak çıksın. Ne?
Yok anneannemin kanka.
Ya oğlum ne boş yapıyorsun ya. Yeter ya.
Yok Messi kimmiş?
Kanka o adam senin belalın olacak.
Kanka Arjantin paketi almışım. İki tane adam oynuyor.
Bütün kadroyu Arjantin mi yapayım?
Evet yapacaksın. Kaç lira vermişsin? 180 midir?
180 lira verdim, evet, olamaz mı?
Olamaz.
<laughs> Hayatıma karışma, hayatıma karışma.
50 lira kazanıyor günde.
Günde 0 lira kazanıyorum kanka. 50 lira kazanmıyorum.
50 lira yatırıyor. Her gün yemese içmese arkadaşlar şu an milyonerdi.
Her gün yemese. <laughs>
Şu an okuldayız. Her gün 50 lira getiriyor.
Ya kanka biz niye okul için burada konuşuyoruz? Aa kasma! Kasma oyun! Bak kasarsan döverim. Pedri seni de döverim.
Uy.
Kanka Benzema'nın Pedri'ye tokat attığını biliyor musun?
Anneannesinin babaannesi tabii.
Kanka Benzema'nın Pedri'ye tokat attığını biliyor musun?
Yok.
Kanka Benzema Gavi ve Pedri'ye tokat attı El Clasico maçında.
Niye?
Kanka ikisi de arkadan girdi Real Madrid'lere. O yüzden. Allah'ım tövbe tövbe.
Kırmızı kart gördün mü?
Yok görmedi.
Ne gördün?
Sarı.
Niye?
Yap.
Bence bu sarı kartlık mevzuda gel. Yeşil kartlık. <laughs> Ya of, ben ligden ayrılıyorum bak. Ya anneanne of.
Ömer yok kanka yani. Bir gol yedin diye ligden mi ayrılıyorsun oğlum? Kanka ona bakılırsa herkes 1 milyon tane gol yedi ligde.
Kanka ya of anneanne bozma bütün videoyu her zaman ya.
Tamam.
Hep birimizden birisi bozuyor.
O telefon orada açık mı duruyor?
Evet böyle yapıyorum. Kanka bir dakika, 2 dakika dursana. Ana.
Kanka topu bana vereceksin, küserim.
Tamam.
Kapattın mı telefonu?
Anneanne hayır ya kanka ya.
Ömer bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bunu
Evet. Hakan Çalhanoğlu verdi şöyle Kylian Mbappe. Gulu gulu Mbappe.
Oğlum sen.
Gulu gulu Mbappe. Kanka Mbappe.
O ne ya?
Oğlum Antony koşamıyor.
Biliyoruz.
Niye oynatıyorsun? Sana koşan adam lazım.
Lan yeter.
Ömer nerede?
Lautaro Martinez.
Şali. Ömer gider misin?
Yeter artık oğlum. Bir karşı karşıya kalsana. Lautaro Martinez. Frank Lampard. Verdi Theo Hernandez.
Çok.
Kanka videoyu durdur.
Ben de o zaman.
Tam bekle dur.
Ben.
Ömer video kapalı. Niye gole geliyorsun?
<laughs> Ben maç istiyor diye yaptım.
Ya arkadaşlar hileci ya.
Entuyo na patina.
Ya oğlum bir sus ya.
Abi. Ya oğlum telif yiyecek çocuk videosunu şuradan.
Vallahi bana telif yedireceksin.
Kanka Berat Can video telif yedirmeye çalışıyor. <laughs>
Ne yapıyor?
Video telif yedirmeye çalışıyor.
Ne yapıyor?
Kanka telefondan şarkıları açıyor.
Allah'tan duyulmuyor.
Ya şunu kadar evinde açıyorum. Ama 100 kere olmadığı için telefondan açıyorum.
Ay Lautaro Martinez.
Telif yedireceğim videoya.
Ne?
Telif yedirecek ya bu.
Ya kanka söyler misin? Yapmasın ya.
İnşallah telif yer video.
İnşallah telif yer de kalbi. Oğlum telif yerse video çekemeyiz biz. <laughs>
Ben bir kere telif yedim bilmiyorsun. Benim hakkım ne bir şey biliyorum.
Aha bilmiyoruz kesin. Oğlum Salah'tan bıktım. Adam çıktı. Kanka şey. Salah çıktığından beri oynayan adam he.
Kanka ben bugün herkes şey bütün güçlülerle oynuyor şey yapıyor. Oğlum ben ne diyorum ya?
Kanka Salah hep şey ya. Kanka Muhammed Salah çıktığından beri oynuyor.
Kanka çıktığından beri ben baktım 300 maçı mı var?
Lan Teo vardır kanka.
Her gün 150 bin maç atsam için.
Oğlum o nasıl girmedi ya? Ömer bugün plaseyle 2 tane direkt vurdum kanka.
Kanka ben bugün orta sahadan direkt vurdum mal gibi.
Ben orta sahadan plaseyle vurdum işte kanka, o sıkıntı.
Bir de bugün boş kaleye sen atamadın. Benden. Ben atamadım.
Ya oğlum biz susar mısınız?
Kanka Berat.
Saliba.
Ya.
Romero.
Bana koyuyor.
Kanka bu arada iki adam oynatmıyorum. Üç adam kanka.
Salah.
Kanka bu arada iki adam oynatmıyorum. Üç adam oynatıyorum.
Tamam ben bu ben 3 stoperli oynarım.
Ben iki.
Niye? Soldaki sağdaki ne yapacağım?
Ya kanka hoşuma gidiyor. Bir sussana ya.
Niye biliyor musun? Sadece Arnold sağ için sağ bek. Oy.
Mbappe.
Ben sus telefonu kırarım adam.
Biraz niye geriden konuşuyor?
Ya biraz sen de bir git ya.
N'Golo N'Golo Kante Osman Dembele Dembele N'Golo N'Golo Kante Osman Dembele Dembele N'Golo N'Golo Kante. Allah!
<laughs> Ona pası, o pas nasıl geçti diyor Berat. Şut vurdu benim.
Kanka niye vurmayayım? Be kanka önüme seker diye vurdum ama.
Selam selam selam.
Sen de vur oradan seksin önüne.
Ah! Oh! Ya Berat git git.
Kanka onu nasıl atamadın ya?
Ya Berat yüzünden oynayamıyorum ben burada ya.
Ya babana söyle.
Burada.
Kanka babana söyle.
Psikolojik baskı dedim kanka. Psikolojik baskı yiyorum.
Ne yapayım?
Psikolojik baskı. Psikolojik baskı.
Messi!
Bana psikolojik baskı yiyorum.
<laughs> İlahi Ömer.
Bu arada ben uzatmaları açtım mı bilmiyorum.
Açtım açtım. Ay!
Kanka ya kendi kendine gol at. Ben bu yapısını oynayamıyorum ya.
Lampard, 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 Lampard.
<laughs>
25 metre.
Kanka ben her gol yediğimde içeri kaçıyorum sonra geri geliyor.
Ya kanka ha, lupa hoppa, vaka vaka.
Ya ben Berat yüzünden oynayamıyorum burada ya. Oynamayacağım ben. Ligden çıkıyorum zaten.
Ya abarttın ama ya.
Çıkacağım zaten de.
Ya abi.
Berat yüzünden oynayamıyorum ki ben hiçbir zaman ya. Senin kardeşin yok, rahatsın. Üç tane kardeşim var, üçünü.
At.
Ya ablam da geldi şimdi öldürecek beni burada ya. Oo.
Ya. Vur kanka at.
Of.
O.
Mutlu musun Ömer?
Evet. Şimdi ablam gelecek buraya kanka, ben kafayı yerim kesin burada.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu bingo mu bu maç?
Yo. Biz ne zaman büyük yaptık?
Bir kere yapmıştık ya, Dybala'mı silmiştim.
Bizim ikimiz de çok.
Ha kanka Kayra'mın da Dybala'sını silmiştim, benim de.
Ben Kayra'yı iki kere yendim kanka bu arada.
Oğlum video dışında demiyorum, videoda diyorum.
Ama videoda da iki kere yendim, video dışında da bir sıfır kere yendim.
Videoda yeniyorum da video dışında yenmiyorum diyorum.
Çünkü ben video dışında Kayra'yla maç oynuyorum.
O neydi lan?
<laughs> Çok iyi kayış.
Kanka hayır oğlum, Mbappe ne yaptı?
Kanka orada bir çalım denemeye çalıştı ama yapamadı işte. Evet. <laughs> Wow. Ya kanka bana da hep öyle oluyor. Ne oluyor biliyor musun? Kanka bugün çok kötü bir olay yaşadım. Kanka uzaklaştırmaya çalışacaktım benim kaleme.
Stoper misin oğlum sen?
Bak hep böyle oluyor işte.
Bende de oluyor kanka. Bazen.
Muslera mısın lan sen?
Evet Muslera'yım.
Şu an bak.
Oğlum dakika ne ara 83 oldu? Oğlum Lewandowski'yi sil. Kanka Lewandowski çok kötü oynuyor bu arada.
Ya Rüzgar bir dakika durdurur musun videoyu?
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz. 2 dakikalık bir şey oldu. Sıkıntılar. Ömer bizi arayacakmış. Ararken gol atarsa söylerim zaten. Atar kendi kalesine. İyi atmayacaktır ama biliyorum. Mbappe şöyle verdi. Mbappe yine Mbappe. Lampard! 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 88'de Lampard. 35 metreyi bitiriyor. Frank Lampard 35 metre. Frank Lampard attı, attı Lampard. Kaleciyi çıkardı. 55 metre Lampard. Arıyor. Alo?
Rüzgar kanka sen arasana.
Neden? Tam.
Kanka.
Arkadaşlar ben arıyorum Ömer'i. Arıyorum arkadaşlar. Arıyorum arkadaşlar. 88. Açmadı hala, dur bakayım. Neden aradı?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Tarifiniz üzerinden mesaj...
Alo. Alo. Ömer. Alo.
Yani
Atacağım. Al. Kendi kaleme atmaya götürüyordum zaten.
oynayamıyoruz ki birileri yüzünden.
Kanka al topu.
Kanka hadi hızlı artık gittim. Ya Rüzgar ya.
Kanka bir maç daha çekelim 4-3'ten.
Tamam.